Yusuf Kaplan, Zihniyet devrimi ve maarif devrimi olmadan asla. Tarihte insanlığın önünü açan köklü, kalıcı, büyük atılımlar maddi atılımlar değil manevi atılımlardır. Manevi atılım derinlerde kök salar, bütün maddi atılımlara aşı yapar, ruh katar, derinliğiyle orantılı olarak da zamanı, mekanı aşar. Kriz zamanlarında da, inşa zamanlarında da manevi güç kilit rol oynar. Burada unutulmaması gereken hayati nokta şu, bir medeniyet hamlesinin kaynağı da, medeniyetin zaman zaman yaşayabileceği büyük krizleri aşabilmesinin kaynağı da işte bu manevi güç, manevi kaynaktır. Mana kelimesiyle manevi kelimesi aynı köke aittir. Aynı kökten gelir ve bizi de aynı köke yönlendirir. Manevi güçten söz ederken bir toplumun, dolayısıyla o toplumun ait olduğu medeniyetin bütün zihin, fikir ve sanat, ilim, irfan ve hikmet yolculuklarını ve dünyasını ihata eden, besleyen, yeşerten deruni bir muhitten, bir tür habitustan ve zihniyet haritasını işaret, ifade ve inşa eden çok katmanlı bir kaynaktan söz ediyorum. Başka bir ifadeyle manevi güç, atılım yapmasını mümkün kılan zihniyet ve maarif devrimlerinin hayata geçirilmesini sağlayan yegane varoluş şartıdır. Sözün özü, bir toplumun dolayısıyla o toplumun mensup olduğu medeniyetin ruhudur, ruh atılımlarının kaynağıdır manevi güç. Öte yandan özelde bir toplum, genelde bir medeniyet kriz yaşadığı zamanlarda krizin anlaşılmasını, anlamlandırılmasını ve aşılmasını sağlayacak hayat bahşedici su işte bu manevi kaynaktan fışkırır yine. Manevi güçlerini yitiren toplumlar maddi bakımdan ne kadar güçlenirlerse güçlensinler, son tahlilde varlıklarını bile sürdürmekte zorlanırlar. Bir toplumda maddi atılımlar manevi atılımların önüne geçerse, o toplum önce yanıltıcı, ayartıcı bir zafer sarhoşluğu yaşar, sonra yalpalar, maddi güç manevi gücü ıskalar, yok sayar ve yutar. Manevi güç bir medeniyetin yaratıcı ruhunu dolayısıyla dikey eksenini oluşturur. Maddi güçse kurucu iradesini dolayısıyla yatay eksenini. Maddi gücün sunacağı kurucu iradenin kaynağı da manevi güçtür. Maddi gücünüz ne kadar büyük olursa olsun eğer sözünü ettiğim derinlikte bir manevi gücünüz yoksa, maddi güç en güçlü olduğu zirve noktasına ulaştığı zaman da bir medeniyet bir kriz anında içeriden çöker, paldır küldür. Maddi gücü var eden dinamikler aynı zamanda yerle bir ederek yok eden dinamiklere dönüşür. Bu kaçınılmazdır. Maddi güç azmanlaştırır ve adeta bir Frankenstein gibi kendisini var eden gücü vurur ilk kriz anında. Manevi gücü yetersiz olan bir medeniyet ruhsuzdur ve azmanlaşarak yok olmaktan kurtulamaz. Maddi gücü yetersiz olan bir medeniyetse kalıpsızdır ve bir türlü kurucu iradeye kavuşamaz, yalpalar, bir türlü ayağa kalkamaz, toparlanamaz ve büyük hamle yapamaz.
Bir medeniyet manevi güçle maddi gücün medcezrinden doğar. Manevi güç bir medeniyetin med halidir. Maddi güçse cezir hali. Bir medeniyet manevi güçle gelir, med hali. Yeşerir, maddi güçle ise boy verir, cezir hali. Bütün medeniyet atılımları önce zihinde başlar, zihni ve zihniyet dünyasını inşa eder, hayat bulur, gelir, kökleşir. Sonra hayat olur ve kök salar. Sonra da hayat sunmaya ve dal budak salmaya başlar. İşte manevi gücün hayat bulmasını, kökleşmesini, maddi gücün manevi güçten aldığı ışıkla kök salmasını sağlayan zihniyet devrimi, deruni manevi güçten, manevi kaynaktan beslenen maarif sisteminin inşasıyla imkan dahiline girer. Maarif sistemi ilim, irfan ve hikmet yolculuklarının güzergahlarını belirler, yapı taşlarını döşer. Bütün büyük medeniyet atılımları zihniyet atılımlarıdır. Bütün zihniyet atılımlarının anahtarı da maarif sistemidir. Greklerde de, Çin, Hint medeniyetlerinde de, modern Batı uygarlığı tecrübesinde de, İslam medeniyetinin yaptığı atılımların gerisinde de hep bilim, düşünce, sanat, siyaset, iktisat ve ahlak yolculuklarını mümkün kılan zihniyet devrimlerine imkan tanıyan maarif atılımlarıdır. Medrese ve tekke, İslam medeniyetinin özellikle de medreseden beslenen Batı'da ise üniversite, Batı uygarlığının atılım yapmasını sağlayan zihniyet devrimlerinin kaynaklarıdır. Biz yeniden tarihte bir varlık göstereceksek, tarihin yapılmasında belirleyici roller üstleneceksek, manevi güçten beslenecek ve maddi gücü besleyip harekete geçirecek köklü bir zihniyet devrimi gerçekleştirmek, bunun için de güçlü bir maarif sistemi geliştirmek zorundayız. Bunun başka yolu yok. Bizim manevi gücümüzün ve kaynağımızın meyvesi medrese ve tekkenin özünü özümseyerek, batıdaki üniversiteden de beslenecek kendi maarif sistemimizi inşa edemediğimiz sürece, attığımız maddi atılımların toplumun sekülerleşme, dünyevileşme katsayısını artırarak, ruhsuzlaştırarak sonuçta bizi vuracağını asla unutmayalım. Asla. O yüzden zihniyet devrimi olmadan asla diyorum. Zihniyet devriminin gerçekleşmesi için de düşünce, sanat, siyaset, ahlak, estetik, medya gibi bütün alanlardaki faaliyetleri besleyecek maarif devrimi olmadan da asla diyorum. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.